Evlilik yaptım. Birinci evliliğimde evlendik. Ondan sonra çocuk istemiyordu. Çocuk için ben ayrıldım eşimden.
Evet.
Çocuk düşünmüyorlardı. İki evliliğim de üst üste oldu. İkincisiyle 5 gün evli kaldım. Kocam görevini yerine getirmediği için, daha doğrusu bir beraberliğimiz olmadığı için ayrıldım. Sonra efendim?
5 gün, pardon özür dilerim. 5 gün neden?
5 gün kocam görevini yerine getiremediği için. Size öyle diyeyim ben.
Anladım.
Aha, anladınız mı?
Anladınız mı Hüseyin Bey?
Yani canlı yayında açmak istemiyorum konuyu.
Aynı anda sordu.
Yani karşı tarafı da rencide etmek istemiyorum.
Üçüncüsü?
Üçüncüsünü de o da aynı çıkınca ben onu doktor doktor hep gezdirdim. Hatta raporları da var onun. Sağlık raporunu da çıkarttım ben onun.
Üçüncüsünde de aynı durum yaşadı.
Üçüncüsü de aynı olayla karşı karşıya gelince bir daha ağzımın yanmasını istemiyorum. Sizin de böyle bir sağlık probleminiz var mı acaba?
<laughs> Çok şükür yok öyle bir sağlık problemi.
Yani merak ettim, kusura bakmayın soruyorum ama ağzımın yanmasını istemiyorum çünkü.
Yalnız haklı, bu hakikaten de yani tabii ki tabii ki.
Çok zor bir şey. Allah düşmanıma bile vermesin yani.
Tabii insanlar bu tür konularda biraz <laughs> falan oluyor ama bu ciddi bir sorun.
Çok.
Üç evliliği de bu yüzden bitmiş.
Çok yani
Acaba hiç konuştunuz mu Ayşe Hanım üç eşinizle de? Hani doktora gittiniz mi?
konu ilk eşim iyiydi de çocuk istemiyordu onlar. Yani çocuk hiç istemiyorlardı.
O çocuk istemiyor.
Kaynanam da istemiyordu çocuk olmasını. Hiç olmasın diyordu.
Ha.
Ben ikinci eşimle, üçüncü eşimden de zaten ikinci eşimden 5 gün evli kaldım.
İkinci eşinize, üçüncü eşinize bu sorunu yaşadınız.
Geri geldim annemin evine. Üçüncü evliliğimi yaptım. Üçüncü evliliğimde aynısı çıkınca yani ben de çok büyük bir şoka girdim.
Sizde de kadere bak yani bütün
Peki Zuhal Hanım, benim aklıma takılan
Tedaviye yanaşmadığı için 5 günde bıraktım onu. Hiç tedaviye yanaşmadım.
tedavi hiç yanaşma, ümit görmediniz yani. Gitmeyecek de bu doktora bu adam diye.
Gitmiyor, yok. O kendi dedi, ben de şey yok diyor. Bekle diyor, bekle diyor ama yok. Onun için yani 5 günde bıraktım ama öbüründe bayağı 8 ay hani götürmedim, doktor götürmedim yani tedavi kalmadı.
Yani o beyefendi kabullenmişti bu sorunu ama onda da maalesef şey olmadı, bir sonuç alamadık diyorsunuz
Her şeyi yaptım. Bu da yok.
Evet.
Olsaydı zaten bırakmazdım asla.
tedavi olmasına rağmen. Anladım. Efendim?
Aynı korkular bende de var. Nasıl korkular var?
Ne korkusu var sizde? Demin bir sorunum yok dediniz.
Hayır, benim sorunum değil. Karşı tarafın vajinusmus rahatsızlığı vardır diye ben de tedirgin oluyorum.
Evet, bu da bir rahatsızlık biliyorsunuz. Böyle de bir rahatsızlık var.
Evet.
Evet. Bunu Ayşe Hanım'a mı yönelik soruyorsunuz?
Hayır, vardır demiyorum da yani tabii ki insanın var mıdır acaba?
Var mıdır acaba diye merak. Ha, bilemiyorum tabii, hassas konular.
Evet.
Artık Ayşe Hanım burada konuşmak ister mi ya da daha sonra siz arkada mı bunu konuşursunuz ama sizde bir rahatsızlık var mı cinsel açıdan?
Yok, Allah'a şükür.
Allah'a şükür. Yok diyor.
Elhamdülillah.